Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere yeni nesil bir DeFi projesinden bahsetmek istiyorum. Kasım ayından bu yana ön satışı halen devam eden DeepMaze Finance nedir? Ne işe yarar ve nasıl satın alabiliriz? Satın aldığımız takdirde ne kadarlık bir kazanç elde etme potansiyelimiz var? Bunları konuşacağız. Dilerseniz videomuza başlayalım. Öncelikle CoinMarketCap üzerinde DeepMaze Finance olarak arattığınızda DPZ koduyla bulabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir Binance Smart Chain projesi ve projenin web sitesini buradan tıklayarak açabiliyoruz. Web siteye geldiğimizde hemen yeni yıl çekilişi olarak bir reklam karşımıza çıkıyor. Detaylarını biraz sonra göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle DeepMaze'in bir oto likidasyona bağlı bir DeFi, yani merkeziyetsiz finans projesi olduğunu görüyoruz. Buradaki auto liquidity terimi bu token'ı satın aldığınızda bir cüzdanda tuttuğunuzda, bu MetaMask veya Trustwallet olabilir. Listeleme aşaması ve dolaşımdaki hareketin başlamasından sonra her holder'ına, her tutucusuna belli oranlarda stake ödülü dağıtan bir proje. Ayrı bir platformda veya DeepMaze'in kendi platformunda stake etmenize gerek kalmadan size tuttuğunuz cüzdana doğrudan hediye tokenlarınızı gönderiyor değerli arkadaşlar. Ve akıllı kontratlara bu auto liquidity'yi ekleyerek yeni bir devrim oluşturacaklarını söylüyorlar ve safemoon gibi Safe Token projelerinde yeni bir çığır açacaklarını söylemişler. Ben biraz göz attım projeye. Şimdi özet olarak birlikte de bakalım arkadaşlar. Bakın şurada mevcut fiyatını görüyorsunuz. Bu 1 Kasım'da ön satışı başlattığında 0.05 fiyatıyla satışa başlamıştı. Şu an itibariyle 5125 holder'ı var ve 23 Aralık 2021 tarihi itibariyle 72 milyon dolar civarında bir market cap'i mevcut değerli arkadaşlar. Şuraya bir nasıl satın alınır kısmı eklemişler. Erken yatırımcıların daha çok kazançlı olacağından bahsediyorlar. Ekosistemden bahsediliyor burada değerli arkadaşlar. İlk olarak PancakeSwap'ta listelenecek ve burada belli bir miktar likiditeyi kitleyeceğini söylüyor. Topluluk havuzlarında, yani cüzdanlarda auto staking, bunu biraz önce söylemiştim. Tuttuğunuz miktara oranla belirli miktarlarda hediye token alacaksınız. Yine stake ettiğiniz takdirde %0 transfer ücretinden bahsediyor. Burada kısaca nasıl çalıştığından bahsetmiş. Topluluk DeepMaze transferlerini yapar. Bütün yatırımcılar, elinde tutanlar topluluk havuzunda ödüllerini alırlar. Transferlerden %5 likidite kesintisi yapılır ve buradan tahsil edilen likidite kesintileri PancakeSwap'ta kilitlenir diyor değerli arkadaşlar. Devamında roadmap'e bakalım. 1 Kasım 2021 itibariyle ön satışların başladığını görüyorsunuz. İkinci sırada CoinMarketCap listesi var. Bu listelenmenin Şubat 2022'de beklendiğini ancak Aralık 2021'de, 14 Aralık 2021'de erken ulaşılan bir hedef olarak roadmap'te yanına tik atılmış görüyorsunuz. Proje için başarılı bir adım. 31 Ocak 2022'de ön satışların sonlanacağını ve satıştan kalan miktarın yakılacağını söylüyor. Yine 31 Ocak itibariyle roadmap'te 3 ayrı başlık daha var. Transferler ve dolaşım aktive olacak. Tokenların alınıp satılması aktif hale getirilecek ve devamında listeleme fiyatının ilk satış fiyatından 2x yani %200 daha fazla olacağını söylüyor. Bu şu demek, 0.05'ten alım yaptığımız DeepMaze coinlerimizi 0.1 fiyatından satabileceğiz demek oluyor arkadaşlar. Listeleme fiyatı bu olacak. Tabi sonrasında fiyat düşer yükselir, onu bilemeyiz. Açılışı 0.1 ile yapacağını söylüyor 31 Ocak itibariyle 2022 yılı içinde. 26 Şubat'ta tamamen sahipsiz token topluluğu oluşacağından bahsetmiş. Bu merkeziyetsizlik için önemli bir kavram değerli arkadaşlar. 26 Şubat'ta yine hedeflenen audit report dediği teftiş raporu olarak çevirebiliriz. Bunu da 22 Kasım'da tamamlamışlar. Sitenin başına geldiğinizde audit kısmı var. Bakın burada sizi tıklayınca GitHub'a gönderiyor. 21 Kasım itibariyle teftiş raporlarının açıldığını buradan inceleyebilirsiniz. Bu da tamamlandığı için yanında bir tik görüyorsunuz. Daha sonraki hedef Haziran 2022 tarihine planlanmış ve merkezi borsalarda listelenme hedeflerinin olduğunu söylüyorlar. Whitebit, Gate.io, Hotbit, BitBNS gibi major borsalarda listelenme hedeflerinin olduğunu belirtmişler arkadaşlar. Bir de şuradan white paper'a bakalım. Bunları tek tek çevirip fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bunları translator kullanarak çevirip okuyabilirsiniz. Şurada SafeCoin bölümü var. SafeMoon gibi güzel ses getiren projelerin likidite problemini çözdüklerini iddia ediyorlar. Bu önemli bir gelişme tabii bunların adına, bu projeye önemli bir hype katıyor. Bu doğrultuda listelenme sonrası açıklamalar ve gerçekten bu projenin bunu yaptığını hissederse yatırımcılar daha çok yatırım alıp daha yüksek fiyatları görebiliriz değerli arkadaşlar. Burada dikkat çeken bir şey daha var. There are no developer tokens, yani geliştiricilere ait bir token havuzu bulunmadığını söylüyor arkadaşlar. Bu önemli bir şey çünkü biliyorsunuz böyle gem projelerde geliştiriciler neredeyse %90'lık %80'lik bir token havuzunu kendilerine alıyorlar ve değerlenen token'ın birden hepsini satıp ortadan kaybolma durumları yüksek ihtimal oluyorken burada o ihtimali böyle bir hamle yaparak ortadan kaldırmış DPZ token ve burada yine detaylardan bahsetmişler. Bunları mutlaka çevirip okuyun değerli arkadaşlar, yatırım yapmak istiyorsanız. Şurada bir tokenomics'i var. Yine burada toplam arzın 1 milyar adet olduğunu, bunların 300 milyon adedini ön satışa çıkardıklarını ve şu an ön satışta yaklaşık 90 milyon adet satıldığını göreceğiz birazdan. Bunların geri kalanını yakacak arkadaşlar sistem otomatik olarak ve yine topluluk havuzu ve diğer likidite rezervinin de PancakeSwap'ta kilitli olduğunu listelenme sonrasında göreceğiz arkadaşlar. Ve fair sale olarak betimledikleri ön satışın mekaniğini anlatan bir metin var burada ve ön satış bittikten sonra yaşanacakları madde madde listelemişler. Bunları da inceleyebilirsiniz. Buna bakmıştık. Satın alma kısmına geçelim. Satın almayı buradan yapabilirsiniz ama yeni bir sekme açıldı. Raffle. Siteyi ilk açtığımızda reklamını görmüştük ve bu çekilişin içeriğini bize burada anlatmış. 2022 yılının gelişi ile birlikte yeni yıl hediyesi olarak bir çekiliş düzenlemişler. 5 kişiye iPhone 13 Pro Max, 5 kişiye iPhone 13, 10 kişiye Ledger Nano S soğuk cüzdan, 10 kişiye bonus olarak 10.000 adet DPZ token, 20 kişiye 5000, 50 kişiye 2000 adet DPZ token olacak şekilde toplam 30.000 adet DeepMaze token'ı da çekilişte dağıtacaklarını söylüyorlar arkadaşlar. Şu an %25 indirimli fiyatla ön satışlar devam ediyor. Ta ki 31 Ocak'a kadar bu çekilişe Join Raffle kısmından katılarak alımınızı öyle yapmanızı tavsiye ederim. Alım sayfasına geldiğimizde detayları görüyoruz. Ön satışın bitmesine 38 gün kaldığını, 31 Ocak'ta Türkiye saatiyle 14 itibariyle ön satışın sonlanacağını ve ayrılan 300 milyon adet token'dan yaklaşık 259 milyon adet token kaldığını görüyorsunuz. Bunlar tabi satılabildiği satılacak. Geri kalanını da burn edecekler, yakacaklar değerli arkadaşlar. Dolaşımdan kalkmış olacak böylece. Ve Kasım ayından bu yana 300 milyondan, biraz önce yanlış söyledim, 90 milyon demiştim. Düzelteyim, 41 milyon adet bir satış gerçekleşmiş ve satın alacağınız bölümde burası değerli arkadaşlar. 0.14 ile 50 BNB arasında bir alım yapma eşiği belirlemişler. Maksimum alım miktarınız 50 BNB. Nasıl alım yapacaksınız? Alım yapacağınız miktarı örneğin 1 BNB olarak belirliyorsunuz. Şurada bende 1 BNB bakiye olmadığı için insufficient diyor. Buradaki butona tıkladıktan sonra sizi MetaMask'ınıza yönlendirecek. Eğer MetaMask'ınız yoksa şuradaki videoda nasıl kurulum yapacağınızı, nasıl bir MetaMask cüzdan edineceğinizi anlattım. Bakın ben 5500 adet DPZ daha önce almıştım. Cüzdanımda duruyor arkadaşlar. Saklıyorum. Alacağınız miktarı seçip ala tıkladıktan sonra MetaMask'ta size bir gas fee kesintisi yapacak. Onları onaylayacaksınız arkadaşlar. Onayladıktan sonra alım gerçekleşecek ve cüzdanınızda görünmeyebilir. Görünmezse eğer şurada Add to MetaMask var. Buna tıkladığınızda şöyle bir ekran açılıyor arkadaşlar. Jeton ekle diyorsunuz. Bakın DPZ token olarak burada görünüyor. Bunu da yaptıktan sonra alım işlemini tamamlamış oluyorsunuz ve ta ki ön satışın biteceği 31 Ocak 2022 tarihine kadar bekliyorsunuz ve ardından sonuca göre ister tutarsınız ister listelenme günü itibariyle satış yaparsınız. Yenilikçi bir DeFi projesi gem coin olarak düşündüğümüzde sizleri üzmeyecek miktarda yatırım yapılabilir bir projeye benziyor arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan bunu söyleyelim. Tabi illa yükselecek bir kaide yok ama ciddi anlamda değer kazanmış olan SafeMoon Coin'e örnek verdim biraz önce. SafeCoin projelerindeki bir eksiği, bir sorunu çözen DPZ'nin de ciddi değer kazanabilecek bir potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Bakın SafeMoon'u şöyle incelediğimizde neredeyse 4-0 silecek kadar bir yükseliş yaşamış. Listelendikten yaklaşık bir ay sonra 4-0'da 10.000 kat demek oluyor değerli arkadaşlar. Tabi bu SafeMoon yükseldi bu kadar diye DeepMaze'in de bu kadar yükseliş yaşayacağı anlamına gelmiyor. Ama SafeMoon'dan bir adım önde olduklarını söylüyorlar. Tabi listelendikten sonra piyasanın fiyatlaması nasıl olacak, yatırımcılar nasıl karşılayacak bu durumu? Projeye inanan ve elinde token tutan insanlar satmadan roadmap'teki hedefleri bekler ve proje hedeflediği adımları atarak beklentiyi karşılarsa tabii ki de ciddi yükselişler izleyebiliriz. Tabii diğer ihtimali de değerlendirmek lazım. Yine elinde Yüksek oranda satış gerçekleştirmesiyle grafik tam tersine de işleyebilir. Bu tamamen biraz şansa kalmış bir durum ama şu anki projenin sağladığı veriler açısından bakıldığında potansiyeli yüksek bir proje olduğunu söyleyebiliriz yatırım tavsiyesi olmadan. Umarım faydalı olmuştur. Bu projeyle ilgili sorusu olan arkadaşlar video altına yorum yapabilirler. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip paylaşarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlı yatırımlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.